Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Can Yaman ve Demet Özdemir'den yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir Erkenci Kuş dizisinde birbirlerini e, çok sevdiler ve birbirleriyle uyumu herkes tarafından çok sevildi. Ve e, Can Yaman ve Demet Özdemir birlikte çok güzel bir iş başardılar. E, Erkenci Kuş dizisini e, sonuna kadar e, herkes tarafından sevilen dizi oldu. Reytinglerde en üst zirveye çıktı ve e, dizi sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin dışında da yayınlanmaya başladı. Ve diğer taraftan e, Can Yaman da e, çok sevildi. E, İtalya'da e, Can Yaman bir başka sevildi. Herkes çok sevdi Can Yaman'ı. Ve e, şimdiki e, ise dizileri e, Can Yaman'ın Bay Yanlış dizisinde çok uğursuz oldu. Demet Özdemir de e, Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde hala başarılı. E, sizler de eğer izlemek istiyorsanız benim kanalımı takip edin. Hoşça kalın.